Dolayısıyla yalnızca belediye başkanımızı görevden almakla kalmadınız. Aynı zamanda belediye e, encümen üyelerimizi, belediye meclis üyelerimizi de işlevsiz bıraktınız. Bunun adına demokrasi demiyoruz. Bunun adına demokrasiye darbe diyoruz. Sizi oralardan göndereceğiz. Bunu göreceksiniz.
Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet!
Değerli arkadaşlar, buraya atanan Beyoğlu Kaymakamı'nın kayyum olarak atanmasının altında İçişleri Bakanı'nın imzası var. O İçişleri Bakanı'nın adı Ali Yerlikaya. Hatırlıyorsunuz değil mi? O Ali Yerlikaya da bir zamanlar İstanbul Büyükşehir'e kayyum olarak atanmıştı. Yaptığı ilk iş neydi? Atatürk'ün portresini arkasındaki duvardan kaldırıp depoya göndermek olmuştu. Atanmış belediye başkanı ve İstanbul valisi Atatürk'ün fotoğrafını, portresini depoya göndermişti. Sonra ilk seçimde Atatürk'ün portresi yerine geldi. Kayyum belediyeden çıktı, gönderildi. Aynısını yapacak mıyız arkadaşlar? Aynısını yapacağız. Çünkü çünkü
Seçilmişler içeri, atanmışlar dışarı. Seçilmişler içeri, atanmışlar dışarı.
otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde, yani yalnızca sekiz ay evvel Cumhuriyet Halk Partisi'ne, onun belediye meclis üyelerine ve onun belediye başkanına Esenyurt halkının yüzde elli biri onay vermişti, oy vermişti. Bugün yapılan anketlerde Esenyurt'ta kayyum meselesine karşı çıkanların oranı yüzde sekseni bulmuş. Yani vatandaş irademe dokunma diyor. Şimdi sanıyorsunuz ki bir seçimsiz dönem var. Yine o sandık buraya gelecek, yine halkın iradesi tecelli edecek, yine siz gideceksiniz.
Devran dönecek, A K P halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek, A K P halka hesap verecek.
Seçilmiş belediye başkanımızı, sevgili dostum Profesör Doktor Ahmet Özer'i bu sabah Silivri cezaevinde ziyaret ettim. Öncelikle hepinize çok selamları var.
Diyor ki Ahmet Özer, ben içeride iyiyim ama nasıl iyiyim biliyor musunuz? Siz dışarıda dimdik duruyorsunuz, dayanışma gösteriyorsunuz. O nedenle ben içerideyim diyor. O dayanışmayı hep beraber sürdüreceğiz.
Devran dönecek. A K P halka hesap verecek. Gün gelecek. Devran dönecek. A K P halka hesap verecek.
otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinden bu yana yedi belediyeye kayyum atadılar. Bunlardan ikisi Cumhuriyet Halk Partili belediye, beşi Demli belediye. Bunların içerisinde bir tane tutuklu arkadaşımız var, o da Ahmet Özer'dir. Yanlış anlaşılmasın. Onun da tutuklu olmaması lazım. Diğer tüm belediye başkanları gibi Ahmet Özer'in de mümkünse koltuğunda ya değilse burada olması lazım. Çünkü Ahmet Özer'in hukuken kaçma şüphesi yok. Ahmet Özer'in delilleri karartma şüphesi yok. Ahmet Özer'i, Ahmet Özer'in tanıkları baskılama gibi bir durumu da yok. Aslında hepimiz biliyoruz ki Ahmet Özer'in suçu da yok.
Gelecek, kayyum gidecek, Ahmet Başkan gelecek, kayyum gidecek, Ahmet Başkan gelecek.
Eğer, eğer kastettiğiniz şuysa, Ahmet Özer'in suçu var, sekiz ay evvel yüzde elli bir oyla bizi yendi, suçu budur diyorsanız ben buradan ilan edeyim. Cumhuriyet Halk Partisi bu suçu işlemeye devam edecek. Sizi tarihin çöplüğüne göndereceğiz. Arkadaşlar, mecliste on beş siyasal parti var. Bunlardan dördü Cumhur İttifakı'na bağlı. A K P, M H P, Hüdapar ve D S P. Geriye kalan on bir siyasal parti. Müktesebatları farklı, inanışları farklı, ideolojileri farklı. Ama hepsini ayrı ayrı kutluyorum. Bu on bir siyasal parti birlikte ortak bir kanun teklifine imza attılar ve kayyum kaldırılsın dediler. Şimdi ben sadece onları kutlamakla yetinmiyorum. İlaveten bir şey söylüyorum. Ağzınızı açıp on iki Eylül Anayasası diyorsunuz değil mi? Aslında sizin amacınız demokrasi değil. Sizin amacınız Erdoğan'ın adaylığını mümkün kılmak ve onu bir kere daha Cumhurbaşkanı yapmaya çalışmak. Çünkü sizin derdiniz Türkiye değil, sizin derdiniz kendi rejiminizi ve kendi iktidarınızı sürdürmek. Ben buradan sesleniyorum. Eğer junta anayasası diyorsanız gelin bu kayyumu hep beraber kaldırmakla başlayalım. Meclisin iradesi orada, halkın iradesi burada.
Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza.
Arkadaşlar sandılar ki kış geliyor, biz bu ondan sonra dağılırlar. İşte otuz dördüncü gün. Ben burada Eyüp ilçe örgütümüzü, Büyükçekmece ilçe örgütümüzü ve elbette Esenyurt ilçe örgütümüzü, il başkanlığımızı ve yurttaşlarımızı gönülden kutluyorum. Burada her gün milletvekillerimiz, genel başkan yardımcılarımız, grup başkan vekillerimiz olmaya devam edecek. Burada her gün örgütümüz olmaya devam edecek. Ama daha önemlisi burada her gün yurttaşın iradesi olmaya devam edecek.
Birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Ben bu soğukta bu sloganlarla Esenyurt Meydanı'nı ısıtan, kalbimizin sıcaklığını birbirimize aktaran tüm kardeşlerime, yoldaşlarıma içtenlikle teşekkür ediyorum. Esenyurt Meydanı'ndan haykırıyoruz. Demokrasiyi katlettirmeyeceğiz size. Hukuk devletini mutlaka tesis edeceğiz. Cumhuriyeti bütün değerleriyle birlikte yeniden inşa edeceğiz. seksen altı milyon yurttaşı birbirinden ayırmadan birlikte yaşatmanın yolunu bulacağız. Sizin ötekileştirme çabalarınıza karşı, sizin bağıran çağıran dilinize karşı sevgi dilini, barış dilini hep beraber yerleştireceğiz. Ben bu düşüncelerle burada bizimle beraber olan tüm kardeşlerimi içtenlikle, saygıyla, dostlukla selamlıyorum. Ve Esenyurt'tan Türkiye'ye hep beraber bir haykırış hep beraber söyleyelim. Direniş var, demokrasi var, diktatöre geçit yok.
Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun dostlar. Çok teşekkürler.
Erken istifa! Erken istifa! Erken
Sayın Vekilim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, bir duyuru yapmak istiyorum sizlere. Demokrasi nöbetimizi bundan yarından itibaren, yarın dahil saat on dörde alıyoruz. on dörtte yapacağız. Yarın burada ayrıca Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Danışma Kurulu toplantısı olacak. Danışma Kurulu toplantısından önce de Danışma Kurulu üyelerimiz Esenyurt halkını ziyaret edecekler. Dediğimiz gibi saat on dörtte yarınki basın açıklamamız on dörtte. Basın mensuplarına da bu arada duyurmuş olalım. Teşekkür ediyoruz.
Tam zamanı.
Hadi hep beraber. Aşağıdan hep beraber bir, hep beraber bir fotoğraf alalım.
Buyurun.
Arkadaşlar şöyle bir fotoğraf
Böyle durun. Böyle olmuyor, olmuyor.
Yok yok,
Şunu indireyim.
Şuralarda bir yerde bir kahve mavi içelim. Resimleri bana atar mısın canım ya? Çektiğin çek resimleri çektiğin. Hangi? Hangi? Ne bileyim hepsini benim
Çok şey. Çok iyi
Başkanlarımızı alalım.
Benim olduklarını onlardan da Gökhan.
Benim olduklarım var, onlardan da alıyorum. Gökhan.